Kur'an peygamberin sünnetine uy der. Öncelikle bilinmelidir ki sünnet Kur'an'dan ayrı olamaz. Sünnet Kur'an'ın son peygamber, alemlere rahmet, büyük ahlak sahibi, müminlere pek düşkün, onların sıkıntıya düşmesi kendisine çok ağır gelen Allah Celle Celaluhu'nun elçisi Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yorumlanarak hayata geçirilmiştir. Bu açıklamalar olmadan Kur'an'ın anlaşılması ve hayata geçirilmesi mümkün olmaz. Örneğin Kur'an müminlere, diğer müminlere karşı şefkatli olmayı, güzel söz söylemeyi, tevazulu davranmayı emretmiştir. İyiliği emretmeyi, kötülükten de men etmeyi, İslam ahlakını tüm insanlara tebliğ etmeyi farz kılmıştır. Temizliği de şart koymuştur. Ancak bunları nasıl hayata, nasıl geçirileceğine dair Kur'an'da belirli bir şekilde anlatılmıştır. Mümin tüm bunların nasıl ve ne ölçüde uygulanacağına dair örnekleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatındaki uygulamalar vesilesiyle öğrenir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şu hükmü verir. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlar için en güzel örnektir. Mümin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine bakar ve uygulamaları ondan öğrenir. Nitekim sünnete bakıldığında hemen görülür ki ümmetine her konuyu öğretmiş, onların izzet ve şereflerine yaraşır davranışları göstermiştir. Tüm hayatında en küçük ayrıntıyı bile ihmal etmeme derecesindeki ciddiyet, sorumluluk ve hassasiyet görülmektedir. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine Kur'an ile birlikte de hikmeti öğretmekte oluşunun bir sonucudur. Bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Andolsun ki Allah müminlere içlerinde kendilerinden onlara bir peygamber göndermekle lütufta bulunmuştur. Ki o onlara ayetlerini okuyor, onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ondan öncesi ise onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Ya sen?